Bugünkü konumuz SwiftUI ile konum izinleri ve kullanıcının lokasyonunun elde edilmesi. Bunu nasıl yapacağız? Hemen üç adımda gösterelim. Öncelikle kullanıcının konumlarını alabilmemiz için bize izin vermesi gerekiyor. Bizim info.plist dosyasında bu izinleri tanıtmamız gerekiyor. İlk adım olarak info.plist dosyasına gidelim ve kullanıcının konumunu neden kullanmak istediğimizi soralım ve alacağımız yanıta göre de konum için gerekli kodlarımızı yazalım. Hemen info.plist tarafına gelip burada ekleyeceğimiz iki adet anahtar var. Eğer kullanıcının konumunu sadece uygulama açıkken, yani ön plandayken isteyeceksek zaten bir adet konum izni anahtarımız var. Biz kullanıcının konumunu arka plandayla biz kullanıcının konumunu arka planda da eğer izlemek istiyorsak bunu da yine belirtmemiz için ikinci bir anahtar girmemiz gerekiyor. Öncelikle hemen sağ tıklayıp Row Keys and Values diyelim. Burada anahtarların açıklamaları ve key'leri göründü. Hemen bir adet add row diyerek yeni bir row ekliyorum. Burada bizim gireceğimiz ilk öncelikle uygulama ön plandayken kullanıcı iznini alacağımız, isteyeceğimiz anahtarımız var. Bu N S Location When in Use Usage Description anahtarı kullanıcının konumunu neden istediğimizi kullanıcıya bildiren açıklamamız. Hemen buraya kısaca yazabiliriz. Uygulama içeriği için konumunuza ihtiyaç duyuyoruz. İlk anahtarımızı ekledik. Eğer biz kullanıcı konumunu arka planda da takip edeceksek ikinci anahtarımız, o da hemen aynı şekilde sadece always and when in diye değişiyor. Her zaman istiyorum yani diyor kullanıcı konumunu. Buraya da uygulama içeriği şöyle yazalım. Konumunuzu her zaman takip etmek istiyor. Açıklamalarımızı ekledik. Bu iki açıklama konum için gerekli info.plist key'leriydi. Şimdi kod tarafına gelelim. Önce kullanıcıya bir uyarı penceresi çıkartıp işte izin veriyor musun, vermiyorsun diye sormamız lazım. Tüm bunları yapmak için CoreLocation kütüphanesi gerekli. CoreLocation kütüphanesini import ediyoruz. Sonrasında şöyle yapabiliriz. Şunlardan bir kurtulalım. Bir adet bir button oluşturalım.
Bu button'ımız ne yapacak? Kullanıcıya konum izni vermesi için bir diyalog penceresi açacak. Buraya ne yazabiliriz? Konum izni iste diyelim. Butonumuzu biraz yakışıklı hale getirelim. Nokta green diyelim. Sonrasında fontunu da büyütelim. Ve buton tipini de border prominent verelim. Prominent. Evet. Yapmamız gereken şey çok basit. Hemen e, yukarıda bir Location Manager nesnesi oluşturacağız. Bu Location Manager nesnesini kullanarak da konum izni isteyeceğiz. Hemen View'i tanımladığım yere geliyorum. Private var. Location Manager. Zaten biliyorsunuz Xcode on altı ile kod tamamlama özelliği geldi. Otomatik olarak hemen bana kendisi veriyor. Şöyle yapabiliriz. Uzatmayalım. Şöyle diyebiliriz. Yeni bir Location Manager nesnesi oluşturduk. Bu nesneyi oluşturduktan sonra buton içerisine gidiyoruz. Hemen bir adet switch case oluşturup, zaten bir şey yazmama gerek kalmadı. Kendisi hepsini <laughs> verdi. Şöyle bakalım neler eksik verdi. Evet, bunu eksik vermiş. Bu da videoda içerik kalmıyor ya bu şekilde. <laughs> Şöyle yapalım. Biz kendimiz yazalım. Daha açıklayıcı olur. Öncelikle Location Manager üzerinden Authorization Status yöntemini çağırıyoruz. Bunun içerisinde konum izinleri için gerekli durumlar var. Hemen ilkiyle başlayalım. Case not determined var. Kendisi otomatik tamamlamasın diye bir yandan da kontrol ediyorum. Bu henüz herhangi bir izin verilmemiş. İzin de istenmemiş. Pasif durumda. Burada ne yapacağız? Geleceğiz Location Manager nokta request when in use authorization yordamını çağıracağız. Bu kullanıcıya konum izni verilmesi için konum bir diyalog penceresi açacak ve soracak. Eğer burada verirse zaten konum izni almış oluyoruz. Dönelim. Case diyelim. Neler var? Mesela denied ya da ne var?
Restricted. Bu ikisi zaten denied izin verilmedi demek. Restricted ise kısıtlandı. Yani konum izni kısıtlandı. Bu iki durumda da şöyle yapabiliriz. Print konum izni reddedildi diyebiliriz. Sonra geliyorum tekrar. Bu defa konum iznine eğer izin verdiyse onu kontrol edeceğim. Case authorized always ya da authorized when in use. Yani her zaman arka plandaysa ya da normal uygulama ön plandaysa kullanıcı izni verdiyse. Burada ne diyelim? Hemen printimizi açalım burada. Konum izni verildi. Evet. Oto tamamlamayı burada kullanmamız daha mantıklı. Bunu da geçtik. Son bir durum var. Burada ne? Switch case'de zaten kullanıyorsak biliyorsunuz default bir durum vermeliyiz. Burada da bilinmeyen durum verebiliriz. Zaten. Bu arada kod tamamlama güzel çalışıyor. Yani bir Flutter'lı uygulama yazarken Copilot gayet güzel ve performanslı. Ee, ama Xcode'un kod tamamlaması da yani tahmine dayalı çalışmasına rağmen bence ne istediğimi anlayıp hızlıca aksiyon alabiliyor. Şimdi ne yaptık? Biz bu durumda bir adet switch case tanımladık ve olası tüm durumları burada işledik. Şimdi ne yapalım? Uygulamayı emülatörde çalıştıralım ve bakalım. Onun öncesinde şu VStack içerisine bir adet navigation stack ekleyelim. Bir başlık göstersin. Konum izni diyebiliriz. Tekrar çalıştıralım. Ekranımızı da şöyle yan tarafa alalım. Uygulamamız açıldı. Bu konum, konum izni iste butonuna basıyorum. Benden soruyor. Bir kez izin ver. Uygulamayı kullanırken izin ver. Burada uygulamayı kullanırken izin ver butonuna tıklıyorum. İznimizi aldık. Mesela izin aldıktan sonra tekrar şöyle bir konum izni iste tıklayınca aşağıda konum izni verildi çıktısını görebiliriz. İlk adımımız buydu. Konum izni istemek için gerekli diyalog penceresini çıkardık. Şimdi yine aynı şekilde bir buton oluşturalım. Kullanıcı izin verdiği için artık zaten herhangi bir probleme karşılaşmayacağız. Kullanıcının konumunu alalım. Nasıl yapacağız?
Konuma eriş diyelim. Switch'i temizleyelim burada. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi Location Manager'ın nesnesi üzerinden bu defa konum, e, konuma erişmek için gerekli kodları yazmamız gerekiyor. Burada hemen bir guard let oluşturalım. Let location. Maşallah. <laughs> Ne yaptı? Ee, hemen bizim için tamamladı. Yine biz açıklamamızı yapalım. O anki e, o nesnemiz üzerinden o anki konuma erişiyoruz. Location Manager Location diyerek. Eğer zaten herhangi bir e, aksi durumda erişemezse return'le ifadeden çıkacaktır. Ve print ekleyebilir miyiz? Bir print ekleyelim. Konum bulunamadı diyelim. Şimdi konumu elde ettikten sonra ne yapabiliriz? Konumu hızlıca print ifadesiyle yazalım. Ee, şöyle ne diyelim? Hem enlem hem boylama alalım. Longitude, latitude alalım. Konumunuz diyelim. Sonra hemen standart. Evet. Yani yazmama gerek bile kalmıyor. <laughs> Böyle bir içerik çok boş oluyor böyle de ya. <laughs> Tamamlasın. Ne yaptı? Location, oluşturduğumuz location değişkeni üzerinden koordinatımıza gitti ve bulunduğumuz koordinatın enlem ve boylamını alarak print ile ekrana yazacak. Şimdi bunu çalıştıralım. Çalıştırmadan önce bir renkleri de değiştirelim. Karışıklık olmasın. Blue diyelim buna. Geldi. Şimdi konuma eriş diyeceğim. Bunun öncesinde emülatördeyiz şu anda. Emülatörde konumu nasıl ayarlarız? Arkadaşlar, şurada Features menüsüne geliyoruz. En aşağıda Location var. Bakın, burada biz belli başlı konumlar seçebiliriz. Mesela hazır olarak Apple kendi merkezinin konumunu koymuş. İşte eğer biz custom bir location belirlemek istiyorsak enlem boylam buradan verebiliriz. Şöyle yapalım. Apple'ın konumunu verelim. Ve konuma eriş diyelim. Bakın, hemen konum simgesi yukarıda çıktı. Konumu kullandı. Aşağıda konumunuz direkt geldi. Bu konum neresiymiş? Bakalım, gerçekten Apple'ın merkezine mi gitti? Evet. Şöyle şurada bir yer.
Cupertino yazdığına göre Apple'ın konumu olduğunu varsayıyorum. Şöyle yapalım. Değiştirelim konumumuzu. Yine Feature Location'a gelelim. Ee, mesela Custom Location verelim. Şu daha önce verdiğim bir konum. Tekrar konuma eriş dediğimde gördüğünüz gibi verdiğim konumu alıyor. Cihazda da o an neredeyse o anki konumu alacaktır zaten. Bir sonraki videoda SwiftUI ile Google Maps'i nasıl entegre edeceğinizi ve nasıl kullanacağınızı anlatmayı planlıyorum.